Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size portakallı kek tarifim var. Tam da portakal mevsimiyken şöyle yumuşacık, mis kokulu, çok lezzetli bir kek hazırladım. Malzemelerimiz şöyle: üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı portakal suyu, iki çay kaşığı zerdeçal, iki tane portakal kabuğu, kabuğu rendesi, bir su bardağı un ve bir su bardağı nişasta. Yumurtayı ve şekeri karıştırma kabına aldım ve köpük köpük olup bembeyaz olana kadar çırptım. Çırptıktan sonra mikseri bir kenara aldım. Ben böyle bir çırpıcıyla devam ettim. İçerisine portakal suyunu ve sıvı yağı ilave edip tekrar bir karıştırdım. Köpüğün sönmemesine dikkat edin. Böyle yavaş yavaş karıştırın bu aşamada. Portakal kabuğu rendesini, iki tane tam portakalı rendeledim. İnce tarafıyla rendeledim bu arada. iki çay kaşığı zerdeçalı ilave ettim. Zerdeçalı bu arada sadece renk versin diye kullandım. Hiç kokusu ve tadı belli olmuyor. Ama çok güzel bir renk veriyor. Eğer elinizde varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Bir su bardağı nişasta ve bir su bardağı da unumu ilave edip hepsini güzelce karıştırıyorum. Burada nişasta keke çok güzel bir doku veriyor. Yumuşacık oluyor. Nişastayı mutlaka kullanın. Bir pakette kabartma tozum vardı. Onu da ilave edip güzel bir kek harcı hazırlıyorum. Bakın kıvamımız bu şekilde olacak. Önceden yağlayıp hazırladığım baton kek kalıbıma boşaltıyorum harcımı. Dibine de bir yağlı kağıt kesip koydum. Hani her ihtimale karşı çıkması kolay olsun diye. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık kırk dakika civarı pişirdim. Ee, biraz geç pişiyor, dikkat edin. Arada kontrol edin bir kürdanla. Ee, kürdan temiz çıkınca tamamdır. Üzeri içinde ben portakal suyu ve pudra şekeriyle bir sos hazırladım. Ee, yani güzel görünsün diye yaptım. Yapmaya da bilirsiniz tabii ki. Ee, bir iki yemek kaşığı portakal suyuna aldığı kadar pudra şekeri ilave ettim ve karıştırdım. Ee, böyle koyu bembeyaz bir kıvama gelecek bu sos. E, o yüzden aldığı kadar pudra şekerini ilave ediyorum. E, tam kıvamını şimdi göstereceğim. Bakın hafif akıcı, bembeyaz bir sos oldu. E, fırından çıkan kekimi soğuyana kadar e, kalıbında beklettim. Daha sonra çevirip ters çevirip çıkarttım ve üzerine sosu gezdirdim.
Bakın renginin güzelliğine, zerdeçal ne kadar güzel bir renk verdi. Genelde ben tatlılarda, kurabiyelerde, böyle pastalarda bazen kullanıyorum. Ee, gerçekten hiç kokusu veya tadı belli olmuyor. Eğer elinizde varsa dediğim gibi kullanın. Zaten bu kek pişerken evi saran kokusu insanı mest ediyor gerçekten. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.